Ama bu sarayın da kendi canavarları var. Mesela o elektrik süpürgesi denilen gürültülü mahlukat. O çalışmaya başlayınca sanki evin içine bir ejderha girmiş gibi hissediyorsun ve kendini Can Albay'ın yatağın altına atıyorsun. Sonra o banyo günü var ya, tam bir ihanet. Ama en fenaları veteriner ziyaretleri. Bir gün sahibin tasmayı eline alıyor ve haydi bakalım dışarı çıkıyoruz diyor. Dışarı mı? Kulağa maceralı geliyor ama gittiğiniz yol park falan değil. Bu bildiğin veterinerin yolu. Bu resmen bir tuzak ama kaçabileceğin türden değil. Veterinere vardığında o beyaz önlüklü korkunç kadın sana sahte sahte gülümsüyor. Masadasın, son bir kez daha sahibine kurtar beni der gibi bakıyorsun ama o sadece başını okşuyor. İhanet! Gözlerin kararıyor. Bir uyanıyorsun ki, aa, bir hafiflik var. Gururun ve o iki önemli aile yadigarın buhar olmuş, uçmuş gitmiş. Artık mahallenin ağır abisi değilsin. Neyse, hayat devam ediyor. Artık parkın müdavimisin. Orada senin gibi serserilerden oluşan bir çeten var. Adınız Ara Sokak Çocukları. Lideriniz her şeye hırlayan yaşlı buldog Reis. Bir de yerinde duramayan Jack Russell Zıpır var. Rutininiz belli. Parka gir, ortalığı bir kokla, diğer köpeklere biraz posta koy. Ve o da ne? Bir kedi. Hem de bizim paşa. Mahalle değiştirmiş. Alarm! Bütün çete anında organize oluyorsunuz. Kedi size bir bakıyor, esniyor ve sonra fırrt ağacın tepesinde. Sonra bir gün parkın öteki ucundan bir kaniş, adı da prensesmiş. Vay, bu ne güzellik diyorsun içinden. Bütün karizmanla yanına sokuluyorsun.